Tamam. Anladım. Peki, teşekkür ederim.
Ne oldu? Ne dediler?
Ee, Sadri'nin otopsi raporu hazırlanmış. Cenazeyi defin için alabileceğimizi söylediler.
Meryem, bırak şimdi kahveyi. Yağmur'u çağır aşağı insin.
Tamam, sakin ol. İç bir yudum. İyi misin?
Peki otopsi sonucu ne çıkmış?
Bilmiyorum. Yani telefonda bilgi vermediler. Artık dosyayı görünce anlayacağız.
Adli tıp raporu, delillerin toplanması, Bekir'in gözaltı süresini uzatabilir.
İbrahim. Bekir suçsuz. O yapmadı.
Çöp yığınları oluşuyor. Ekipler tonları bulan bu çöpleri toplarken zorlanıyor.
Evet, seni dinliyorum.
Gel kızım, otur şöyle.
Ekipler düzenli olarak cumartesi, pazar günleri, hatta pazartesi günü sahaya gelerek burada atılan çöpleri topluyorlar.
Yağmur. Babanın cenaze işlemlerine başlıyoruz.
Ancak yetişemiyorlar. İstanbul'un ciğerleri Belgrad ormanları atılan çöpler nedeniyle tehlikede.
Bugün defnedeceğiz.
Sadri Güngör cinayetiyle ilgili katil zanlısı Bekir Çevik gözaltına alındı. Emniyet kaynaklarından gelen bilgiye göre soruşturma devam ederken Sadri Güngör'ün adli tıptan gelecek raporu bekleniyor.
Beyefendi, cinayeti neden işlediniz?
Pişman mısınız?
Beyefendi.
Neden öldürdünüz?
Ben yapmadım kardeşim, ben yapmadım. Ne zamandan beri bu cinayeti planlıyordunuz?
İnkar etmeyin, sizin öldüğünüze dair kanıtlar var ama.
Beyefendi, pişman mısınız?
Neden pişman değilsiniz? Neden bu?
Beyefendi.
Katil bu ha? Yağmur! Yağmur!
Nereye Yağmur?
Bekir kimseyi öldüremez. O çok iyi bir insan. O yapmadı. Ben
Bekir'i tanıyorum. Aslında senin gibi düşünüyorum. Ama o kadar da emin olamıyorum. İnsan bu meslekte öyle şeyler görüyor ki hiç ummadıkların Suna, hiç ummadığın insanlar hayal bile edemezsin. Anlıyor musun?
anlıyorum. Anlıyorum.
Bir an Suna, tek bir an. Tıpkı ölmek gibi. Birini öldürmek de tek bir ana bakar. Bir anlık cinnete.
Cinnet.
Herkes cinnet geçirebilir. Herkes geçirir. Bir yerlerde bir şey olur, öyle mantıklı bir açıklama falan da gerekmez. İnan bana. İnsan kopar kendinden. Başka biri olur. Ve öyle bir an gelir ki gözünü bile kırpmadan basar tetiğe. İyi insanlar da elini kana bulayabilir Suna. En vicdanlısı, karınca bile incitmez dediklerin.
Peki sonra? Sonra ne olur?
İnsan kendine gelir. Soğuk bir duşun altında ayılmak gibi düşün. İşte o an tüm yaptıkları başka birinin hikayesi gibi görünür gözüne. Neyse, kaptırma kendini bu kadar. Niyetim seni üzmek değil. Umarım Bekir'in suçsuzluğu ispatlanır. Yoksa...
Yoksa?
Cezası bayağı ağır olur. En az yirmi yıl. Belki daha da fazlası. Müebbet. Eğer kasten öldürdüyse ağırlaştırılmış müebbet. Hiç çıkamayabilir.
Hayır. Hayır.
Suna, Suna ne oldu sana?
Yok bir şey, bırak.
Suna, Suna yardım et bana.
Bekir.
İnanmıyorlar bana. Sen biliyorsun ben yapmadım Suna.
Katil! Katil!
Ben katil değilim, ben yapmadım. Ben yapmadım. Biliyorsun sen Suna. Sen biliyorsun ben yapmadım.
Katilsin!
Ben kimseyi öldürmedim, ben kimseyi öldürmedim.
Siz götürün Bekir'i.
Bırak! Bırak!
Ben yapmadım Suna.
Tanıyorsun ama, tanıyorsun. Tanıyorsun benim babamı öldürdünüz. Katilsiniz! Katilsin! Katil!
Tamam.
Babamı
Tamam Yağmur Hanım sakin olun. Tamam sakin olun.
Babamı öldürdün.
Tamam sen su getirir misin hanımefendi?